Abi paramparçanın üstünden yirmi üç sene mi geçti ya?
Sorma. Sezen yazdı. Aa, burası da şöyle olsun dedi. Orayı yazıyoruz. Beraber yazacağımız şarkıda ben sadece şey dedim. Ya şuradaki bir kelime yerine şu bazen olsa olur mu falan gibi. <laughs> Yani bunu da marifet diye anlatmıyorum. Sanki daha iyi olabilecekmiş gibi oldu. Ya benim zaten böyle kendime dair öyle aşklar yaşayan, sürekli zırt pırt aşık olan heriflerden değilim ben. Ve şimdi karşınızda hem genç hem yakışıklı diye beni anons ederken Sezen eğildi bana. Ulan dedi, sen de yıllardır herkese kendini yakışıklıyım diye yutturdun dedi. <laughs>
Bir bar taburesi üstünde babamın öldüğü yaştayım.
İnsanın kameraya alışık olması diye bir şey var biliyor musun? Senin girmenle benim girmem arasında dağlar var ya ben. O kadar sakin girdim ki içeri ben.
Ben dik durmaya çalışıyorum.
Sen, ama o kadar belli ki.
Evet evet. Kamera görünce dik duruyorum.
Evet, çok deneyimli bir rockstarla karşı karşıya. Dünyanın en zor programını yapacağız.
<laughs>
Bu ortama çok hakimsin, o yüzden bizim de nasıl davranacağımızı söylesen bize.
Tabii tabii ben, ben her şeyi biliyorum. <laughs>
Abi paramparçanın üstünden yirmi üç sene mi geçti ya?
Sorma.
Bu şarkıyı hangi haleti ruhiyeyle yaptın sen?
Yani yaptığım zamanı hatırlamıyorum ama çok çalıştığım bir dönemdi. Önce bir başlıyorsunuz, harıl harıl çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz. Orada benim yaptığım gibi hem artistlik hem ticari bir sürü iş yapıyorsunuz. Sonra artık biraz tembelleşiyorsun. Yavaş yavaş azalıyor o şey. Sonra gittikçe daha da tembel oluyorsun. <laughs> Benim gibi oluyorsun.
O kadar tembel sayılmazsın galiba ya.
Tembel demeyeyim kendime ama bizim işimizin fazı öyledir. Önceden çok çalışılır. Sonradan eskiden yaptığın şarkılar yeterince güçlü diye onları aşman da gerekmez, yeni bir şey yapman da gerekmez. Biraz da başına bela olur o eski şarkılar. Yani paramparça çıkar, İstanbul'da sonbahar çıkar, o çıkar, bu çıkar. Böyle bir yüksek limite gelirsin. Artık her şarkıyı da beğenmemeye başlarsın yaptığın.
Bir bar taburesi üstünde babamın öldüğü yaştayım. O kafanın nasıl girdin o kafaya mesela? Ya gerçekten bir bar taburesinin üstünde mi hayal ettin? Sahiden bir bar taburesinin üstünde mi o cümle geldi aklına?
Şöyle bir şey var.
Sahiden babanın öldüğü yaşta mıydın?
Öyleydim. Ee, otuz üç.
Yaş, o yaş kaç oluyor? Tam bu şarkının yazılma yaşı o mudur?
Tam evet. Şöyle bir şey düşünürdüm ben eskiden. altmış yedi doğumluyum. Ya iki bin senesinde otuz üç yaşında olacağım diye. Sadece babamla ilişkisi olmayan bir şey. Aynı zamanda otuz üç yaşında babamın öldüğü yaşta olacağım falan diye o iki bin senesi benim için zaten çocukluktan beri var olan bir şeydi. Hep düşünürüz ya bir takım Milenyum şeylerini veya yüzyıl detaylarını falan. O arada bir şekilde yazmışım onu. Bir bar taburesi üstünde babamın öldüğü yaştayım.
<laughs> O şekil yok mu sende?
Yani o ikisi nasıl yan yana geldi bilmiyorum ama çok çalıştığım bir dönemdi.
Yani
Elimde defterlerle, kitaplarla dolaştığım, sürekli not aldığım, etrafı seyrettiğim, oradan bir şarkıya dönüştürebilir miyim diye düşündüğüm benim hayatımın en çalışkan olduğu dönemlerdi.
kaç şarkı vardı on yedide?
on şarkı vardı.
Abi ne iş ya? Dünya ne hızlı değişiyor düşünsene. Bir albüm on şarkı ve bir tane boş yok o albümde yani.
O albüm evet güçlü albüm.
Şimdi mesela bir şarkı çıkarılıyor değil mi? Onun şeyi gidiyor.
Şimdi sistem değişti. O zamanlar şöyle bir şey vardı. Albüm satışları ticari bir anlamı olduğundan şimdiki dijital teknoloji, yani dijital platformlardan tamamen başka bir şeydeydi. O işin ekonomisinin büyük bir ayağı albümdü. Orada hit parça olması gerekirdi.
Albüm satmak.
Albüm satmak, oradan prodüksiyon da çok pahalıydı o zamanlar. İşte klipler çok pahalıydı, filmlere çekiliyordu, video yeterince gelişmemişti, istediğimiz kaliteyi alamıyorduk falan. O zaman başka bir dönemdi. Şimdiyle hiçbir alakası olmayan bir dönem.
Sana niye şarkı hikayeleri soruyorum biliyor musun? Geçenlerde Bozcaada'da oturuyoruz. Benim çok yakın arkadaşım var Gökhan. Klasik yani masadayız, yemekteyiz falan. Bu internet dedikoduları olur ya şarkılarla ilgili. İşte Teo o şarkıyı işte bilmem kime yazmış. İşte Kenan Doğulu buna yazmış. Sezen. Durduk yere bize dedi ki ya Sezen Aksu'nun dedi bir şarkısı var ya dedi. Bu şarkıyı dedi Sezen Aksu dedi Yıldız Tilbe'ye yazmış dedi. Abi arkasından bir hikaye patlattı. Bayağı magazin yani. Ya dedim ki değildir. Masaya biri daha geldi. Dedi ki evet öyle dedi. Gökhan doğru söylüyor. Ya dedim ki bakın hani bu konuşmanın bu şekli sevmiyorum ben ama ben Sezen'i tanıyorum. Böyle bir şey mümkün değil. Gecenin sonuna doğru Sezen'i aradık telefonla. <laughs> Dedim ki Sezen burada bir müptezel var. Böyle bir iddiası var. Gerçekten şu şarkıyı şey Yıldız Tilbe'ye mi yazdın? Sezen dedi ki ne alakası var ya dedi. Asla yazmadım, ben böyle biri miyim? Hani böyle bir şey olabilir mi dedi. Şarkı hikayelerinde mesela senin de çok müzdarip olduğun vardı mesela. Teo o şarkıyı şu ruh halinde buna yazdı falan diye.
Ben değiştirmiyorum yanlış da olsa. Öyle biliniyorsa öyledir diyorum. Yani bir kent efsanesi dolaşıyor. Hayır öyle değil falan da demiyorum. O kendi kendine, yani onu birileri zaten abartıyorlar, değiştiriyorlar, daha güzel yapıyorlar. Bir başkasının anısını senin üstüne yüklüyorlar falan. Ben o işlere hiç girmiyorum. Öyle bilinsin diyorum.
Ya bu Sezen neden konser vermiyor artık Teoman ya?
E Sezen çok büyük ve güçlü bir kariyeri oldu zaten. Üstüne bir şey koyacak, koyması gereken bir kişi değil. Kaç kişiye yetecek çok güzel kariyeri oldu onun. Hem üretim anlamında hem de konser anlamında.
Senin Sezen şarkın hangisi?
Şöyle bir şey var, Sezen'in şarkılarını çok beğeniyorum ben. Ama onlar biraz kadınsı duygular. Ben kendi şarkılarımda baş, başka bir tarz ilişki biçimini anlatıyorum.
Hmm.
Tabii ki Gitme falan çok güzel şarkılar. Bir sürü çok güzel şarkısı var. Ama Ee, ya benim zaten böyle kendime dair öyle aşklar yaşayan, sürekli zırt pırt aşık olan heriflerden değilim ben.
Değil misin gerçekten?
<laughs> Değilim, hiç alakam yoktur.
Peki nasıl çıkıyor bu şarkılar abi? Ya aşk olmadan, bu Freud'un biliyorsun yaratıcı melankoli diye bir tezi var. Genelde yaratıcı zekası çok yüksek olan insan, yani üreten insanlar, sanatçılar melankolik tiplerdir diyor. Ama melankoliden kasıt şey değil, hani böyle sulu göz falan onlardan bahsetmiyor.
Hı.
Yani o melankoli olmadan üretemez o insanlar diyor.
E tabii o me- melankoli oluyor. E, da- daha dibine kadar eşeliyorsun duyguları falan. O zamanlar çıkıyor ama yani benim aşk şarkılarım aslında zaten hem kendi gerçekte hissettiğim şeylerdir. Ben oturayım da bir aşk şarkısı yazayım diye düşünmem veya işte bir ile iki günlük bir birliktelik sonrası hayatım sana bir tane aşk şarkısı yazdım, senle benim şarkım falan diyenlerden de değilim. Kendim zaten bittikten sonra genelde bir pişmanlık üzerine yazılır benimki. Şey de değildir, e, bana geri dön, beni bırakma vesaire şarkıları değildir. Biraz daha değişiktir benim şarkılarım.
Acıtmışım canını sevdikçe diye bir şarkısı var Sezen'in. Biliyor musun bilmiyorum. Ben, benim şarkım o. Ben mesela çok etkiliyor. Ki ama ben bu, bu duyguyu almıyorum mesela. Ben dinlerken böyle daha hani bir kadın duygusu almıyorum. Beni bayağı çarpıyor şarkılar.
Hmm.
Yağmur, senin var mı Sezen Aksu şarkın?
Var, biliyorsun.
Ne? Biliyorsun mu? Biliyorsun ya.
<laughs> Zalim. Zalim de güzeldir.
Zalim'in şey söylemiyor. Levent Yüksel söylemiyor mu ya? Yani Sezen'in şarkısı da Levent Yüksel söylüyor galiba. Çok enteresan. Sezen Aksu ile konuşurken ben şey hissediyorum. Sahiden hani diyorlar ya, derviş gibi bir tip Sezen yani.
Hakikaten öyle.
Konuşurken böyle araya öyle laflar atıyor ki mesela böyle Dostoyevski falan okuyorsun zannediyorsun. Bir gün bana şey dedi mesela. Bir konu konuşuyoruz böyle hani özel hayat falan, onu anlatıyorum, dertleşiyoruz. Dedi ki çok yaşanan duygular öneminden kaybeder dedi. Dedim ki ulan bunu nereden gelir bir insanın aklına böyle bir laf? Yani bu normal duysan şuraya dövme falan yazarsın.
Ama
Yani çok yaşanan duygular öneminden kaybeder diye. Çok değişik bir kafası var. Biraz önce anlatıyordun. Bir şarkıyı beraber mi yazdınız siz Sezen'le?
aslında şöyle bir şey var. Yıllar evvel, tam nedendir bilinmez. Ben Sezen'e dedim ki ya Sezen, sen, senle de bir şarkı yapsak. Daha doğrusu onun bir şarkısını söyleyeyim artık. O kadar çok beğeniyorum. Yani beraber de bir şeyimiz olsun istedim. Hakikaten de yani herhalde Türk pop müziğinin en önemli kişisi falan sayılabilir. Öyle düşününce. Yani Türk popüler müziğinin. Atla gel dedi. O zaten böyle rahat tatlı birisidir. Beraber yazalım dedi. Aa dedim ne güzel, beraber şarkı yazacağız. Ben de hiç alışık değilim birisiyle beraber yazmaya. Gittim böyle stüdyosunda çok güzel oturulacak mekanları vardı falan. Bir baktım stüdyosu böyle. Bir sürü insan var, evet.
Hisar'da, Anadolu Hisarı'ndaki.
Bir sürü insan var. A- açıkçası benim öyle durumlarda kafamda pek çalışmaz. Yani kreatif gücümü öldüren şeyler benim, insan adetleri falan. Bir de pek kendimde olduğum bir gün değildim. Yani böyle kafam zaten dağınıktı falan. Ondan sonra Sezen'le oturduk. O, o çok güzel konuşuyor. Ben de öyle çok güzel konuşan insanlar arasında fazla konuşkan değilimdir. Dinlemeyi tercih ederim. Ondan biraz evvel bahsettiğin gibi zaten cümlelerin hepsinin altı dolu dolu geliyor. Yani ben onlara kendimi maruz bırakırım ki beni bir şekilde doldursun diye. Sezen çok güzel sohbet ediyor vesaire. Gündüz vakti bu. Sezen birdenbire başladı. Na, na, na falan diye. Ben, ben tabii tam anlayamadım ne olduğunu. Meğer şarkı başlıyormuş, şarkı yazımı başlıyormuş. Ben o kadar kolay giremem o işe. Birdenbire çok güzel bir dize söyledi. Orada klavyenin başında Mustafa Ceceli olabilir. Çok eski bir hikaye bu. Yani e, Sezen'le beraber çalışıyordu sanıyorum. Olmaya da bilir. Böyle birdenbire o altyapıya, Sezen'in söylediği melodiye direkt girdiler. Ben allak bullak oldum. Ne oluyor burada anlayamadım falan.
Bir şarkı yazılıyor şu an.
<laughs> Şarkı yazılıyor. Herhalde kafasında Sezen benden çok daha deneyimli olduğu için o bütün her yerini kurgulayarak birdenbire şarkıya başladı. Beraber yazacağız. Ben de arada bir bir şey söylemek istiyorum. Yani herhalde o işe birazcık katkım olsun diye bir stres falan hissetmiş olabilirim içimde. Sonra Sezen başladı. Oradan hemen altyapılar yapıldı falan.
Sen peki tribe girmiyor musun? Ulan beraber yazacaktık şarkıyı. <laughs> Ben hiçbir şey yapmıyorum şu an, duruyorum burada.
Ben demiyorum, ben böyle duruyorum, sigara içiyorum işte. Sezen yazmaya başladı şarkıyı. Çok da güzel yazıyor. Ben bir tane deneyim yaşamaya başladım. Benim içimde olmadığım. Başka bir şey görüyorum orada. Hemen oraya gitti. Arada dönüyor, sohbet ediyor. Bu arada ilginç şeyler de oluyor. Birisi, sanıyorum öyle bir şey oldu. Ee, çalışanlarından birisi getirdi. Bu saç kurutma makinesi olur mu dedi. Daha da yabancılaştım tabii. Herhalde sipariş vermiş. O arada aa evet olur dedi ona. Bir sürü insan dolaşıyor.
O arada şarkı yazılıyor ama.
Sezen hiçbir şeyden, yani her şeyi aynı anda yapabiliyor. Şarkıya başladı, altyapısı yapıldı, melodisini de anında yazıyor falan. Herhangi bir enstrümanla ilişki kurmuyor. Çıplak sesle yazıyor. O da bana yabancı. Ben gitarla yazarım. Gitar vardır elimin altında falan. Sezen yazdı. Aa, burası da şöyle olsun dedi. Orayı yazıyoruz. Arada bir belki ben kalemi alıyorumdur, hatırlamıyorum. Ben yazıyorumdur onu falan. Bir baktım şarkı gittikçe doluyor. Beni beraber yazacağımız şarkıda ben sadece şey dedim ya, şuradaki bir kelime yerine şu bazen olsa olur mu falan gibi. <laughs> Yani bunu da marifet diye anlatmıyorum. Sanki daha iyi olabilecekmiş gibi oldu.
Ama yine de sen bilirsin Sezen, değil mi?
O, <laughs> yani Her şeyi yapıyor kadınla. Ona ne diyeceksin <laughs> artık? Daha konsept belli değildi. Ne konuda yazacağımızı konuşmamıştık. Hiçbir şeyi konuşmamıştık. Çok güzel. Sanki bana da çok uyan bir şey. Belki de o bakıyor, bu herif böyle bir herif, ben buna böyle şarkı yazayım diyor. O, acayip bir şarkı makinesi tabii ki Sezen.
E şarkı çıktı böyle.
Şarkıyı bitirdi. Beni içeri soktu Sezen. Ondan sonra şarkıyı söyledim. Sezen duygusal da birisi. Daha evvelden de bir iki hikaye de anlattı. Ya geçen gün şöyle yapmışım, böyle yapmışım falan diye. Sonra şarkıyı bitirdi Sezen. Ben içeride söyledim. Birazdan çıktım. Sezen Hanım dediler birisi içeri geçti. Biraz dinlenecekmiş falan <laughs> dediler. Herhalde o, o duygusal yoğunluk mu artık kendi kişisel şeylerimine. Ben sadece bir tanecik kelimeyi eklediğim o şarkıyı, şarkının nasıl yazıldığını görmüş oldum orada.
Şarkının adı Rütbe.
Rütbe.
Ya, şey Yaşar Gaga'nın albümünde.
Evet, Yaşar da benim çok eski arkadaşımdır. Üniversitede ben Boğaziçi'ndeyken e, tanışmıştık. Çok severdim onu.
Bir, bir yaz akşamı stüdyoya çağırdı. Yanımda da bir arkadaşım var. Gelin dedi, beraber gelin dedi. Gittik. Oturuyor ekip, kalabalık her zaman gibi ekip falan. Dedi ki gel sana bir şey dinleteceğim dedi. Bastılar şey, o bir tane küçük bir oda var orada. Şarkı çalmaya başladı. Sözlerini dinle ama dedi. Ben çok, çok dikkatsiz biriyim yani.
Hı hı.
Çok çabuk dağılıyorum ben. Ama şarkının sözlerinde enteresan bir şey var. Şarkının sözleri diyor ki onursuz da olabilir aşk diyor. Şimdi hiçbirimiz bozmuyoruz, tamam mı? Ulan senin şarkın var, yeter ki onursuz olmasın aşk diye. <laughs> Nasıl bu şarkı? Hala bekliyorum, Sezen şarkısı mı yoksa biri yaptı, Sezen'e dinletti, bize mi dinletiyor? Bitti. Kimin bu? Ben yaptım oğlum dedi. E çok güzel de hani dedim onursuz olmuyordu aşk.
Tersini.
Bu ne? Öz eleştiri dedi.
<laughs>
<laughs> Bak bu çok acayip bir kafa. Mesela birazcık tribin olsa dersin ki abi ben bir şarkı yaptım. Hani yeter ki onursuz olmasın aşk da tüm zamanların en bilinen pop şarkılarından biridir değil mi? E en azından hani dersin ki ulan bu çizmeyeyim karizmayı, ben böyle bir şey koydum ortaya, hüküm koydum. Kendi koyduğu hükmü kendisi çizebilecek kadar değişik bir kafası var yani.
İnsan değişiyor. Mazharlarda da var. Çok güzel bir şarkısı var. Tam detaylarını bilemeyeceğim ama bir şey söyledim diyor Mazhar abi. Sonra da tam tersini diyor. Barış Manço'yu anma gecesindeydik. Kulisteyiz biz, bekliyoruz. Sezen de var yanımızda falan. Bu herhalde on beş küsür, on beş seneden fazladır bu anlattığım. Sezen yanımda oturuyor. Hafiften kısık sesle sohbet ediyoruz. Birileri çıkıyor, şarkısını söylüyor. Sıra bana gelecek falan. Halit Kıvanç sunuyor. Ve şimdi karşınızda hem genç hem yakışıklı diye beni anons ederken Sezen eğildi bana. Ulan dedi, sen de yıllardır herkese kendini yakışıklıyım diye yutturdun dedi. <laughs> Tam Sezenlik laf.
Tamam.
<laughs>
Ya ben mesela aklıma şimdi böyle konuşunca Sezen'le gidip hep bunları not almak lazım belki de. Şey konuşuyoruz bu işte kampanyalar, seçim, iletişim, insanların başarıları. Orada acayip bir şey söyledi. Bütün bu iletişim meseleleriyle ilgili. Bence dedi iletişimde dedi iki önemli silah var dedi baş edilemeyen. Ya bunu söyleyen bir neticede şarkıcı, sanatçı, işi müzik yani iletişimci değil falan. Ne dedim o? Nezaket ve mizahla asla baş edilemez dedi. Abi bakar mısın? Mesela bunun üstüne tez yazılır ya.
Çok güzel.
Ya bak asla baş edilemeyecek iki silah gerçekten de nezaket ve mizah.
Ama çok büyük bir ruh ya Sezen tabii.
İnanamıyorum abi, baksana şuna yani. Bak bunu yemin ediyorum git İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi'ne ya tez konusu falan derler. Nezaket ve mizahın iletişimdeki rolü diye.
Ama bak mesela şöyle düşün. Sezen'in şarkıları çok çok güzel. Onlar tamam mı? Kişiliği de o kadar büyük olmasaydı toplam gücü bu kadar yüksek olmazdı. Yani Sezen'i o bulunduğu yerden daha normal, daha vasat bir yere çek.
Kesin.
O şarkıları ver ona, o aynı gücü sağlamazdı. Onun kadar büyük üretimci olan insanlarda bir hayata da karşı sanki bir vantuzluk var. Yani her yerden kendini geliştirmek üzere, ilerletmek üzere bir şey alıyor gibi o tipi insanlar.
Benim hayatımda en az on tane Sezen Aksu var, şarkısı var. Senin vardır, onun vardır. Hayatımıza dokunmuş. Ya bunların yani görmezden gelip konuşmak mümkün değil. Bütün söylediğim şey bu. Bu adamlar bunlar çok farklı ve yeri dolmayacak adamlar ve bizim ülkedeki en büyük sıkıntı şey abi artık iyi kasap da bulamıyorsun. İyi gazeteci de, iyi siyasetçi de, iyi şarkıcı da bulamıyorsun. Her şeyin iyisinin sayısı o kadar azaldı ki Sezen Aksu gibi bir şeyin uluslararası normlarda bu kadar iyisi olan birine Türkiye'nin sahneye çıkıp şarkı söylemeyi küstürmüş olması benim biraz canımı sıkıyor.
Şöyle bir, bir dert var Türkiye'ye özel. Yani genelde insani bir çıkış yolu önerdiğiniz zaman orada kullandığınız kelimeler illaki siyasi kanadın bir tarafına savrulmak zorundaymış gibi hissediyor insanlar.
Evet.
Yani si- siyasetin bu kadar içi, her şeyin içi, içerisinde olması zaten sağlıksız. O, o zaman insani bir şeyden bahsedemiyorsun. Uzlaşma kültüründen bahsedemiyorsun. Hep beraber yaşama ihtimalinden bahsedemiyorsun. Aşırı siyasallaşmış bir ülkedeyiz. İlla bir tarafa savurmak istiyorlar sizi.
Ya benim için şu bile çok güzel be Teoman. Benim hayatta yirmili yaşlarımda falan otuzlarımda Harbiye'ye gittiğim zaman M F Ö dinlemek vardı, Teoman dinlemek vardı, Kenan Doğulu dinlemek vardı, Sezen Aksu dinlemek vardı. Ya bu Harbiye'nin alametiydi benim için. Rumeli Hisarı'ndan önce, sonra Harbiye.
Evet.
Ya şu anda yani benim kendi adıma bir sürü çok kıymetli insan vardır yine muhteşem performanslar sergiler ama senle Kenan dışında kimsem kalmadı abi benim. Harbiye'ye gitme sebebim kalmadı. Ve e, yani Sezen hayatta Allah da uzun ömür versin. Ya Sezen Aksu'nun Harbiye'de olması bu ülkeye iyi gelen bir şey abi.
Benim kendi düşünceme göre artık geçmişin kodları günümüzü açıklamıyor. Şimdi yani o bütün o yüklerden Bütün geçmişteki acılardan her tarafın kendini mağdur hissedeceği aşırı fazla örnek var.
Evet.
E biz kendimizi siyasi aktörler diye tanımlamazsak belki de daha uzlaşmacı, insani bir yerde buluşabiliriz.
Evet.
Günümüzün gerçekliğini yaşayan kişiler gençler. Ben onlarla yan yana geldiğimde açıkçası siyaset konuştuklarına denk gelmiyorum. Başka şeylerden, özlemlerinden bahsediyor bu insanlar. Gelecek kaygılarından bahsediyor, umutsuzluklarından bahsediyor ve genelde de
Yastayım bir bar taburesi üstünde, babamın öldüğü yaştayım. Kelimeler büyüyor ağzımda, bildiğim tüm hayatlar. Paramparça, paramparça. Takatim yok.